Zümrüt ankalar gerçek ve yaşıyorlar. Dünyada irili ufaklı milyonlarca zümrüt anka var. Dünyadaki en büyük zümrüt anka Türkiye'nin yaklaşık olarak otuz katı büyüklüğündedir. Bu zümrüt anka dünyayı sırtına alır ve güneşin çevresinde tam beş milyar yıldır durmadan yörüngesinde döndürür. Dünyayı sırtında taşıyan bu zümrüt ankanın ağzından ateş çıkmaktadır. Bu ateş bugün Avustralya kıtası olarak karşımıza durur ki Avustralya kıtası Türkiye'mizden yaklaşık dokuz kat büyüktür. Bir zümrüt anka düşünün, Türkiye'den otuz kat büyük, ağzından çıkan alev Türkiye'den dokuz kat büyük. Avustralya kıtası bir zümrüt ankadır. Norveç ve Grönland arasında da bir zümrüt anka var ve bu zümrüt anka Türkiye kadar büyük. Bu zümrüt anka Kuzey Kutbu'na çıkmak, oradan kutup ışıklarını izlemek isteyenlere yol gösterir. Alaska'da da bir zümrüt anka var. O da Türkiye kadar büyük. Asya kıtasının başına talih kuşu olarak konmuştur. Zümrüt ankaların yaşadığı dağ Kaf Dağı'dır. Kaf Dağı Türkiye'de, Manisa ve İzmir'in orta yerinde Spil Dağı'nın kendisidir. Kaf Dağı'nda zümrüt ankalar yaşar. Efe halk oyunları Zümrüt Anka'nın dansıdır. Efe kıyafeti Zümrüt Anka'nın tüyleri ve kanatlarıdır. Efelerin davranışı Zümrüt Anka'nın davranışıdır. iki bin on sekiz yılının ilk haftasında Bilecik'te Pelitözü Gölü'nün üzerinde yaklaşık otuz futbol sahası büyüklüğünde bulut kütlesi başımın üzerinde bir zümrüt ankaya dönüştü. Onunla birlikte fotoğraf çekildim. iki bin yirmi ikinin Ağustos ayında Manisa Spil Dağı'nın tepesinde Spil Dağı'ndan daha büyük bir bulut Zümrüt Anka'ya dönüştü. Ve başımın üzerinde yaklaşık dört dakika durdu. Onu videoya aldım. Yumurtasını bırakıyordu ve tuğba ağacını bırakıyordu ve Manisa lalesini bırakıyordu gökyüzüne. Tuğba ağacı da, Manisa lalesi de, yumurtası da buluttandı. iki bin yirminin Kasım ayında Manisa Spil Dağı'nın sekiz yüzüncü metresinde Zümrüt Anka bana kalbini verdi. Kalbi beyaz mermerdendir, yani çakmak taşından.
iki kilo beş yüz on gram ağırlığında. iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında Zümrüdüanka bana Kaz Dağları'nın Asos kıyılarında kafatasını verdi. Kafatası kristalden ve iki kilo ağırlığında.